Gözaltına alıyor. 22 yıldan beri sigortaya ettikleri borcu Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarına ödetmeye çalışıyor. Şimdi ben buradan o AK Parti'nin idarecilerine soruyorum. Bu mudur sizin demokrasiye olan inancınız? Bu mudur sizin demokrasiye olan inancınız? Yoksulluğu bitireceğiz diye geldiler. Ama bu memleketi yoksulluğa mahkum ettiler. Yolsuzlukla mücadele edeceğiz diye geldiler. Yolsuzluğun dik alasını yaptılar. Ve yasakları bitireceğiz diye geldiler. Geleceğiz, o konuya da geleceğiz, o konuya da geleceğiz. Yasakları kaldıracağız diye geldiler. Yahu bunların döneminde bizim başımıza gelmeyen kalmadı. 100 yıllık cumhuriyette görmediğimiz her şeyi bunların döneminde gördük. Siz 100 yıllık cumhuriyette hiçbir dönerciye kayyum atandığını duydunuz mu arkadaşlar? Siz 100 yıllık cumhuriyette muhtarlığa kayyum atandığını duydunuz mu arkadaşlar? Siz 100 yıllık cumhuriyette dünyanın en büyük barosu olan İstanbul Barosu'na kayyum atandığını duydunuz mu arkadaşlar? Yaparsa AK Parti yapar. Başka kimse yapamaz. O yüzden şu an Ekrem Başkan İstanbul'da Çağlayan'da hakim karşısına çıktı. Ekrem Başkan niye tutuklu arkadaşlar? Niye tutuklu biliyor musunuz? Ekrem Başkan'a suçlamaları şöyle bir gözden geçirelim. Bir bakalım. Ekrem Başkan'a diyorlar ki sen kreş açtın diyorlar. Kreş, kreş. Niye kreş açtın diyorlar. Ulan kreş açmak suçsa biz o suçu sonuna kadar işleyeceğiz. Bundan sonra da işleyeceğiz. Bundan sonra da.
Ekrem Başkan'a diyorlar ki, Ekrem Başkan'a diyorlar ki diplomam nerede diyorlar. Şimdi ben de soruyorum. Ekrem Başkan'ın elinde bir diploması var. Ekrem Başkan'ın gittiği okulda arkadaşlarıyla çekilmiş resimleri var. Ekrem Başkan'ın girdiği sınavlar var. O sınavlarda aldığı notlar var. Ekrem Başkan'ın elinde üniversiteyle ilgili her türlü kaydı var. Şimdi Kahramanmaraş'ta en çok oyu alan Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a soruyoruz. Peki senin diploman nerede? Bir gün olsun bu diplomayı niye bize göstermiyorsun? Niye? Bu diplomayı niye göremiyoruz? 31 Mart seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti oldu. Ve biz hükümete dedik ki kardeşim sen insanları açlığa mahkum ettin. Emekliyi 14.500 liraya mahkum edip emekliyi kaderiyle baş başa bıraktın. Sen asgari ücret alan babayı çocuğunun karşısında boynu bükük bıraktın. Sen esnafa kepenk kapattın. Sen çiftçiye tarla sattırdın dedik. Beyzadelerimiz bozuldular. Bu zorlarına gitti. Zorunuza gitmeyecek. Zorunuza gitmeyecek. Bu ülkeyi, bu ülkede yaşayan insanları siz ekmeğe muhtaç ettiniz. Ve 6 aydan beri sevgili dostlar, yapılan bütün anketlerde Cumhuriyet Halk Partisi ve Ekrem Başkan da birinci çıkıyor. İşte bunu gördükleri an telaşa kapıldılar. Siz zannetmeyin ki Ekrem Başkan gerçekten suçlu olduğu için ifade veriyor. Ekrem Başkan siyaseten gösterdiği başarısının bedelini ödüyor şu an Çağlayan'da. Onun bedelini ödetmeye çalışıyorlar. Ama unuttukları bir şey var. Şafağın sökmeye en çok yakın olduğu an, karanlığın ve zulmün en çok olduğu andır. O şafak sökecek, o şafak sökecek, o şafak sökecek arkadaşlar.
Evet. Sevgili gençler. Sevgili gençler, heyecanınızı anlıyorum. İsyanınızı anlıyorum. Bu memlekette maalesef, maalesef en çok da sizin geleceğiniz çalınmak isteniyor. İşte biz bugün sizin için buradayız. Gençlerimiz için buradayız. Gençlerimizin yarınları için buradayız. O yüzden ben gençliğe inanıyorum. Ben gençliğe güveniyorum. Sizi marjinal olarak değerlendirenlere ben buradan seslenmek istiyorum. Bu gençlik bu vatanın evladı. Bu gençlik bu vatana ihanet etmez. Bu gençlik vatanını, memleketini sevdiği için bugün burada. Onlar bu memleket sevdalısı gençler. Evet, dedik ya Ekrem Başkan ifade veriyor diye. Ekrem Başkan'a diyorlar ki senin şu kadar dairen varmış, senin bu kadar dükkanın varmış. Bunu söyleyen akılzadeler bilmiyorlar ki üç göbekten beri iş adamı olan ve siyasete girmeden önce, siyasete girdikten sonrakinden daha fazla mal varlığı olan bir insandı Ekrem Başkan. Ve şunu bilmiyorlar o akılzadeler. Siz Allah'ın her günü belediye personelinden daha fazla mesai yapan müfettişleri bir yıldan beri bütün belediyelere gönderdiniz. O müfettişlerinizin gözü önünde mi yolsuzluk yapacak Ekrem Başkan? Cumhurbaşkanı adayı olacak bir insan mı yolsuzluk yapacak? Siz gözünüzü niye bu kadar kararttınız biliyor musunuz? Çünkü siz geceleri rahat uyuyamıyorsunuz. Sizin geceleri ekrem ağrılarınız tutuyor. Karabasanlar görüyorsunuz. Rüyalarınıza giriyor Ekrem Başkan sizin. Kent lokantası açtı Ekrem Başkan. Ekrem Başkan'la dalga geçtiler. Ama o kent lokantasını açtıktan sonra halkın gösterdiği ilgiyi görünce ondan da korktular. Nereden anlıyoruz? Yahu Vedat Milor gitti kent lokantasında yemek yedi diye Vedat Milor hakkında dahi soruşturma açtılar. Yahu böyle bir şey olur mu arkadaş ya? Böyle bir şey olur mu?
Yine Ekrem Başkan'a diyorlar ki arkadaşlar, sen belediye başkanlığı seçimlerinden önce DEM Parti ile görüştün, DEM Parti ile uzlaştın ve onların oyunu alıp belediye başkanı seçildin diyorlar. Şimdi ben buradan Kahramanmaraş'tan bu meydandan onlara sormak istiyorum. Evet, Ekrem Başkan DEM Parti ile görüştü, onların oylarını aldı diyelim. Peki bunu yapmak suç idi ise siz terörle ilişkilendiriyorsunuz ya Ekrem Başkan'ı. Ben size şunu soruyorum. PKK örgütünün kurucusunu hapisten çıkarıp meclise gelsin konuşsun diyenler hakkında niye işlem yapmıyorsunuz? Niye, niye? Gazeteci İsmail Saymaz'ı 100 yıllık, 100 yıllık, 100 yıllık Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhuriyeti kuran partinin terörle işi olmaz. Terörle işi olanları biz çok iyi biliyoruz. Terörle işi olanlar önce aynaya baktıkları zaman kendi yüzlerini o aynada göreceklerdir. Ve ben şunu hatırlatmak istiyorum. Gazeteci İsmail Saymaz da gözaltında. İsmail Saymaz'a diyorlar ki 12 yıl önce Gezi olaylarına katıldın. Gezi olaylarından dolayı sen terörle ilişkilendin diyorlar. Peki bir daha sormak lazım. 12 yıl önce Gezi olaylarına en büyük desteği veren partilerden birisi MHP değil miydi? Peki MHP ile ilgili niye soruşturma başlatmıyorsunuz? İsmail Saymaz'a yaptığınızı onlara niye yapmıyorsunuz? Yine bitmedi, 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 bitmedi. Madem 12 yıl önce yapılan bir hareketten dolayı, yapılan görüşmelerden dolayı insanlar hakkında soruşturma açıyorsunuz. Sizin deyiminizle terörist bir örgüt olan, terör örgütü olan FETÖ'yle 13 yıl önce kol kola değil miydiniz siz? 13 yıl önce FETÖ'yle kol kola olanlar niye hesap vermiyor? Niye, niye? Ve bunlar arkadaşlar Şiraze'yi o kadar çok kaybettiler ki yüzyıllık Cumhuriyet Halk Partisi'ne kayyum atamayı bile akıllarından geçirdiler. Şimdi ben buradan
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa
Şimdi dedim ya, bunlar iyice şirazeyi kaybetti. Bunlar 100 yıllık Cumhuriyet Halk Partisi'ne kayyum atamayı bile düşünüyorlar. Ben Maraş'tan o akılsızca düşünceyi zihinlerinden geçirenlere şunu söylemek istiyorum. Aklınızı başına alın, aklınızı başınıza almazsanız o aklınızı biz sizin başınıza getirmesini biliriz. Siz kimsiniz ki 100 yıllık Cumhuriyet Halk Partisi'ne kayyum atayacaksınız? Siz kimsiniz ki bu ülkeye çok demokratik ortamı getiren, çok demokrasi partili sistemi getiren Cumhuriyet Halk Partisi'ne kayyum atamayı aklınızdan geçireceksiniz? İşte bu yüzden Sayın Genel Başkan 6 Nisan'da olağanüstü kongre kararı aldı. Bize şaibeli kurultay ithamında bulunanlar önce dönsünler kendilerine baksınlar. Kendi kurultaylarında dağıttıkları 1000 tane 4000 liralık saate bir baksınlar ve ondan sonra bize laf söylemeyi akıllarından geçirsinler.
Özgür Türkiye, özgür CHP! Özgür Türkiye, özgür CHP! Özgür Türkiye, özgür CHP!
Evet arkadaşlar, Maraş'tan Ankara'da sarayda oturan bizi dinlesin, bizi duysun diye söylüyorum. Bakın, bakın, bakın. Biz eğer bizi korkutmaya çalışıyorsanız, bizi yıldırmaya çalışıyorsanız nafile. Biz sizden korkmuyoruz. Yaptıklarınızdan yılmıyoruz. Dimdik ayaktayız ve sonuna kadar mücadele edeceğiz. Bu ülkeyi size yem etmeyeceğiz. Bu ülkeyi size, sizin o pis emellerinize alet etmeyeceğiz. Eğer biz bugün buradan seslenmezsek, biz bugün duruşumuzu göstermezsek, biz bugün buradan yapılan haksızlık ve hukuksuzluklara itiraz etmezsek, yarın bu memlekette çok daha büyük işler olacak. Ben şimdi buradan Ankara'ya, İstanbul'a bir selam göndermek istiyorum. O yüzden cep telefonlarını görmek istiyorum. Cep telefonlarının ışıklarını yakmanızı istiyorum. Cep telefonlarınızı görmek istiyorum. Evet.
Evet. İlk selam Çağlayan'a gelecek. Ekrem Başkan'a gidecek. Her şey, her şey, her şey. İkinci selam Ankara'da sarayda oturana gidecek. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber, ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber, ya hep beraber. Hepinizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız Cumhuriyet'in evlatları. İyi ki varsınız, iyi ki varsınız, iyi ki varsınız. Evet, son olarak arkadaşlar, yarın merkezdeki oturan tüm vatandaşlarımızı, hemşerilerimizi Mehmet Akif Ersoy Kültür Merkezi'ne bekliyoruz. Orada sandıklarımız var. Üye olan Cumhuriyet Halk Partililer üye sandığında, üye olmayanlar ise dayanışma sandığında oy kullanacak. Sabah 8'den akşam 5'e kadar oradayız. Hepinizi bekliyoruz. İyi akşamlar Kahramanmaraş. İyi akşamlar dostlar. İyi akşamlar.
Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz. Rehin alınmış.